Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bu videonun konusu sıfırdan makyaj fırçaları alacak olsaydım hangi fırçaları alırdım videosu çekeceğim. Sence hangi makyaj fırçalarını almalıyız? İşte sürdüğün fırçanın numarası ne, kodu ne vesaire, bunları çok fazla alıyordum. Ben dedim ki uzun uzun bir YouTube'a bu videoyu ekleyeyim. Kısa halinde Instagram hesabımı ve TikTok hesabımı attım. Ama burada böyle biz bize olduğumuz için YouTube'u daha çok seviyorum açıkçası. Mikrofonumu takacaktım ancak e, şarjı yokmuş maalesef ki. Dışarıda da inşaat sesi var arkadaşlar. Bitmedi ama bitti de sayılır yani, çok şükür bir senedir e, her yerimiz inşaat oldu. Boş arazi kalmadı yani. Öyle söyleyeyim. <laughs> Her yerde oldu. E, şimdi hadi gelin e, artık başlayalım videoya. Şöyle bir favorilerimden oluşan makyaj fırçaları oluşturdum size. Yani alsam neleri tekrar alırdım diye şöyle minicik bir bu kadar daha bakın. Şöyle bu kadar da e, şey var, fırçam daha var. Bunun bir bu kadarı da yazlıkta var. Oraya da götürmüştüm hani sürekli oraya fırça taşımayayım diye, düşünün yani. Sadece ben e, bitse yani bir şey olsa bu fırçaları, ki olacağını sanmıyorum. Çok güzel fırçalar. Tekrar ve tekrar neleri alırdım bu videoda onu göstereceğim. Çok fazla konuştum, özlemişim. <laughs> Şimdi artık geçelim arkadaşlar fırçalara. Öncelikle fondöten, B B krem, C C krem, cildinize ne uyguluyorsanız, bu atıyorum bir renkli güneş koruyucu bile olabilir. Ben her şeyi bununla uyguluyorum arkadaşlar. Bunu artık hani göstermekten dilimde tüy bitti yani. Sürekli de linkini paylaşıyorum ama hala soruluyor bu. Artık lütfen alın ya. Çok güzel. Yani bunun başına bir şey gelse tekrar yine bunu alırım. Başka bir fondöten fırçası, B B krem fırçası almam. Ki düşünün çok fazla var. Şu an görüyorum. En az üç tane de orada duruyor. Ama benim favorim bu arkadaşlar. Çünkü bakın şöyle yakından göstereceğim. Ya burun kenarlarına bile o kadar güzel bir şekilde giriyor ki bakın. Şuralara çok güzel ulaşıyor her yere. O yüzden bu benim tek favori fondöten, B B krem. Zaten fondöten kullanmıyorum. B B krem, C C krem, renkli güneş koruyucuları, her şeyi bununla sürüyorum. Muhteşem. Ne ürünü fazla fazla emiyor. Yani o cam cilt görüntüsü fırçası bu. Gerçekten. Başka hiçbir şey dememe gerek yok diye düşünüyorum. Bir tane böyle bir e, fondöten, B B krem, C C krem cilt makyajımı uygulayacağım tek fırça budur. Bu kadar. <laughs> Şimdi gelelim allık fırçasına. Allıkta da arkadaşlar şöyle göstereceğim. Şu açılı allık fırçası.
Muhteşem. Muhteşem. Bakın açılı olduğu için şöyle göstereceğim. Pıt pıt pıt. O kadar güzel bir şekilde allığı yediriyor ki şöyle yanağınıza oturuyor yani. O yüzden çok seviyorum. Burada gösterdiklerimin hepsi kısa ve öz bir şekilde favori fırçalarım. Ben size önerdiğim ürünlerde arkadaşlar gerçekten almanızı istediğim için övüyorum bir ürünü. Yani böyle sırf işbirliğim diye kesinlikle alın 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 diye dayatmıyorum. İşbirliğim olur. Marka bana gönderir ki işbirliğinde de zaten elemelerimiz oluyor. Bu ürün bana uygun mu? Bu şey e, seviyor muyum, sevmiyor muyum? Ona göre eliyorum ve işbirliği yapmıyorum zaten. İşbirliğiyle de tanıştıysam o ürünle sonra baktım ki sürekli kullanıyorum bunu. Bittikçe alıyorum. O zaman bıkana kadar paylaşıyorum sizinle. Yani emin olun bir şeyi bıkana kadar paylaşıyorsam almanız gerekiyordur o ürünü yani. Bu kadar söyleyeceklerim. Şimdi ee, neye geçelim? Hı. Kapatıcı fırçalarına geçelim. Arkadaşlar kapatıcı fırçasında şöyle köpüşün tüyü her yerde. Kapatıcı fırçası olarak iki tane fırça önerim var. Bir tanesi bu açılı olan fırça. Seyrek birazcık diğerine göre. Bu da kalın yapıda çok güzel bir fırça. Yani tercihi size bırakıyorum. Hangisini almak isterseniz ikisini de kesinlikle alırdım. Bununla böyle ya, ya yapısı da çok güzel. Yani böyle parlıyor resmen fırça, bakar mısınız sürdükçe. Fırçayı bana çok sormuştunuz. Yani geçen ay özellikle bir video atmıştım galiba. O videoda böyle lambur lumbur sürüyorum ürünü. Orada bu fırça çok sorulmuş. Çünkü yapısı gereği o kadar böyle bakın fırça parlıyor resmen dediğin gibi. Çok güzel yani bu muhteşem. Özellikle mesela diğer kalan bölgelerinize de bir şey sürmek istiyorsanız tüm yüzünüz için bunu alabilirsiniz. Şu e, açılı fırça içinde söyleyeceğim şu. E, kapatıcınızı sürdünüz gözünüze ve açılı olduğu için böyle bakın çok güzel bir şekilde her yere ulaşıyor. Yani bir dakika <laughs> sallandınız. Bakın şimdi. Bunun da açılı olmasını çok sevdiğim için aldım ve bayağıdır da sadece bunu kullanıyorum diyebilirim. Bundan önce bunu kullanıyordum ama bunu aldığımdan beri gerçekten sadece bunu kullanıyorum. Çok beğeniyorum. Yapısı gereği böyle incecik oluşu da daha kolaylıkla her yere ulaşmasını sağlıyor. Muhteşem. Benim ama her yere sürmem yani makyajımın üstüne bile sürmem bütün fırçaları size göstereceğim diye. Aslında sıfırdan makyaj da yapabilirdim ama bundan önce de bir içerik çektim. Hatta en sona bu videonun onları da bir göstereceğim size. Kararı siz verin fırçalarda. Sonra <coughs> Far fırçaları. Bakın arkadaşlar, şu büyük far karıştırma fırçası, küçük far karıştırma fırçası ve şu fırça şu kirpik diplerine şu şekilde. Yani bu fırça bence kesinlikle herkesin dolabında, yani makyaj fırçası setinde olması lazım. Şöyle bakın, şuraları smokey eye yapıyoruz ya, ya da kirpik diplerine bir şey sürmek istiyoruz böyle. Diplerde kalmasını çok güzel, yani muhteşem bir fırça. Gözümü de çıkarttım aynı zamanda. <laughs> Çok güzel bir şekilde oturuyor. Yani bu göz altlarıma bir smokey eye yapacaksam e, kesinlikle bunu kullanıyorum. Ya da diyelim ki göz pınarlarınıza bir ürün sürmek istiyorsunuz. O da şu şekilde çok güzel bir şekilde sürülüyor. Bu dediğim gibi yani klasiktir. Bence her e, göz makyajının olmazsa olmazı bir fırça. Gelelim şu ikisine. Bu iki karıştırma fırçasında da birini tercih edecek olsam küçük olanı tercih ederdim ama ben size büyük olanı da göstermek istedim. Bu büyük olan karıştırma fırçasını genellikle kontürümü sürerken şuraya da bir kontür uyguluyorum ve onu dağıtıyorum. Şöyle şuralara. Küçük olanda ise her türlü işinizi görürsünüz. Yani bütün farlarınızı bununla kolaylıkla sürebilirsiniz. O yüzden küçük olan daha kullanışlı tabii ki de. Ama birazcık daha böyle büyük bir makyaj yapacaksanız daha küçük far fırçasıyla küçük yapabilirsiniz. Büyükle de büyük bir daha geniş yerlere ulaşabilirsiniz yani. O yüzden ikisini de göstermek istedim. Hala hastayım. İyileşemedim. <laughs> Yani gerçekten hala öksürüyorum. Şimdi devam edelim. Ee, şunu da her şeyde kullanıyorum ben arkadaşlar. Highlighter olsun, kontürü dağıtmak olsun. Ne böyle sık ne de tok bir fırça. Tam yerinde yani. Her şeyi bununla uygulayabilirsiniz. Belki allık da olabilir ama allık bence açılı fırçayla tam oturuyor. Daha güzel. Şöyle yediriyorum. Bu da çok güzel. Yine dediğim gibi kaç tane fırça var burada şimdi? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Gördüğünüz gibi sekiz tane favori fırçam var. Yani ben tekrardan bir makyaj fırçası koleksiyonu oluştursaydım ve hani hiçbir şey almasaydım sadece bunları alıp makyajımı yapardım. Dediğim gibi çok güzeller. sekiz tane diyorum ve ben size ikişer tane de alternatif gösterdim. Onları da çıkartırsak geriye altı tane fırça kalıyor zaten. Kesinlikle almanızı istediğim fırçalar bunlar. Eksik bir şey var mı diye bakıyorum. Eksik bir şey yok. Yani varsa siz yorumlara yazın, bilmiyorum var mı. Ama bunlar çok güzeller. Yani en verim aldığım fırçalar da bunlar. Ben bir de sünger kullanmıyorum. İki tane süngerim var e, orada ama çok hijyenik bulmuyorum arkadaşlar. Cildimi Hemen sivilcelendiriyor yani. Onu sürekli yıkamak gerekiyor. Akne meyilli bir cildiniz varsa çok çabuk etkileniyor yani süngerlerden cilt. O yüzden fırçalar en güzeli. Haftalık olarak da yıkıyorum ve hiçbir şey olmuyor. Gördüğünüz gibi muhteşemler hala. Ve son olarak bu videoya şunu da eklemek istiyorum. Ben az önce bunların videosunu çektim Instagram'a. Şöyle çift taraflı e, fırçalardan almıştım. Bunların tekli versiyonları bende var. <laughs> Ama bir de şöyle seyahatlerde, tatillerde gerçekten çok kullanışlı oluyorlar. Seyahate gidecek olsam sadece bu üçlüden ikisini alsam tüm makyajımı yapmış olurum. O yüzden size şimdi bunları da göstereceğim. Bunlar da güzel bir alternatif olur diye düşünüyorum. Şu fırçadan başlayalım. Bu üst tarafı açılı bir kapatıcı fırçası. Bunun açılı olmasını çok beğendim arkadaşlar. Diğer tarafı da allık ve highlighter fırçası. Bu da yine üst tarafı kapatıcı fırçası. Fırçaların üçünün de şu üst tarafı e, kapatıcı fırçaları. Bir tanesi büyük, bir tanesi küçük, bir tanesi de açılı fırça. Yani alt taraflarını anlatmama gerek yok. Direkt üst taraflara geçiyorum. Şu allık fırçası highlighter'da sürebiliyorsunuz. E, bu da e, yine açılı fondöten fırçası. Likit ürünlerinizi bununla sürebilirsiniz. Çok güzel bir şekilde de fondöten B B krem yediriyor. Ee, az önce videosunu çektim. Bunların videolarını görmek isterseniz de Instagram hesabımdan e, izleyebilirsiniz. Son olarak ben size şunu göstereceğim. Bu tekli satılıyor mu bilmiyorum. Ama ben böyle çiftli aldım. <coughs> Bu bir kontür fırçası. Şu yapısı çok hoşuma gitti yani şekli. Bakın şu şekilde kontürünüzü sürüyorsunuz. Dikey bir şekilde, sonra çevirip şöyle yaptığınızda kontür çok güzel bir şekilde dağılıyor. Zaten dediğim gibi videosu Instagram hesabımda ve TikTok hesabımda var. Tabi isterseniz burada da size ayrıca gösteririm bu üçlüyü. Dediğim gibi seçimi size bırakıyorum. Ben kesinlikle evde olduğum sürece hep bu fırçaları kullanırım. Bunları da seyahatlerde yanıma mutlaka alacağım. Hatta sadece bu üçlüyü seyahatlerde alırım. Şöyle düşünüyor da olabilirsiniz. Farı nasıl bunlarla dağıtacaksın? Şu açılı e, kapatıcı fırçasıyla dağıtabilirim. Şununla da dağıtabilirim. Büyük olanla da dağıtabilirim arkadaşlar. Yani her işinize yarayacak fırçalar, her şeyi bunlarla yapabilirsiniz. Dediğim gibi far için de çok müsaitler. Sadece şu kirpik diplerine sürdüğüm far fırçasını alabilirim yanıma bunlarla birlikte. Onun dışında her işimi görürler yani. O yüzden umarım video sizin için faydalı olmuştur. Ben de böyle size bir e, fikir olsun. E, ne almak isterseniz siz artık ölçüp tartarsınız. Ama ben Gerçekten çok böyle içtenlikle bunları size öneriyorum. Kesinlikle almanız gerektiğini düşünüyorum. Hatta ben hep böyle mesela size nasıl gösteriyorsam kardeşime de hani aynı şekilde hani fırçaları gösteriyorum. Bak bunu kesinlikle almalısın, bunu kullanmalısın falan diye. Resmen hani onun da e, fırça setleri benimle hemen hemen aynı. Hatta çok fazlasını aldırmıyorum. Bak bu güzel, bu kötü falan diye. Ya dediğim gibi kardeşim neyse hani size de o şekilde övüyorum. Yani anlatıyorum. Ee, söyleyeceklerim bu kadardı. Haftaya başka bir video ile görüşmek üzere diyorum. Benden istediğiniz içerikler varsa lütfen, hani içerik sıkıntısı çekmiyorum aslında ama araştırmıyorum. Çok tembelim bu konuda gerçekten. <sighs> Bakalım, birazcık böyle bir araştırmalar yapacağım ben içerik konusunda. Ama siz de benden çekmemi istediğiniz, bakın bu fırça şeyini siz istemiştiniz benden D M'den sürekli favori fırçaların, favori fırçaların ne diye. Çektim. Yine böyle bir fikriniz varsa, hani benden ne içerikler istiyorsanız onları mutlaka bana iletin. Ben de ona göre çekeyim. Hepinizi çok öpüyorum. Umarım faydam olmuştur. Instagram öne çıkardığım storylerde de link diye bir, e, sabitli öne çıkanım var. Orada mutlaka bulursunuz. Hepsini bir linke toplayıp ekleyeceğim. Bu şekilde hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.